Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil mu'telli. Faslun, faslun, fesele yefsulu faslun. Fasl bir mastardır. Mastar-ı semaidir. Araplardan işitilmiş mastar olarak kullanıldığına dair. Faslun, biz diyoruz ki faslun fasilun. Kekat'in kati'in. Yani burada fasıl mastardır bir mana fasıl, bir mana ism faaldir. Nasıl ki kat' mastar bir mana kati'tir. Fasıl bir mana fasıl, yani ayıran. Nasıl ki kat' kesmek mana kati kesen manasındadır. İşte diyoruz ki kel cidari beynel mülkeyn. İki mülk arasında bir duvar gibidir. Nasıl ki bir duvar iki mülkü, iki araziyi, iki odayı birbirinden ayırt ediyorsa bu fasıl da iki konuyu birbirinden ayırıyor. Örneğin bu fasıl mesela mudaaf ile mu'tel arasında bir ayraçtır, bir fasıldır. İşte bu fasıl fil mu'telli, mu'tel hakkındadır. Mu'tel kelime olarak sözlükte ismi faal tutarsak hasta olan, ismi mef'ul tutarsak yine hastalan, geçi lazım bir şeydir, sigadır. Yani lügat manası hastalanan demektir. Ama istilahta ise, yani sarf istilahında ise, sarf ilminde ise ve o mu'tel ma öyle bir fiildir. Kâne olmuştur. Ehadu usulihi asıl harflerinden bir tanesi harfe illetin illet harfi olmuştur. Asıl harflerinden bir tanesi illet harfi olan fiile mu'tel diyoruz. Asıl harften maksat yani faul fiil, aynül fiil ve lam fiilin yerinde illet harfi olan vav ya eliften biri geldi mi artık biz o fiile mu'tel diyoruz. Daha sonra diyeceğiz. Eğer o illet harfi faal fiilin karşısında olsa ona mu'telül fa deriz. Eğer aynül fiilin karşısında olsa mu'tel ayn deriz. Lamül fiilin karşısında olsa ona mu'tel lam deriz diyeceğiz. Ve hiye o illet harfleri el vav vav'dur vel ya'u ya'dır, bir de vel elifu eliftir. Üç tane illet harfi var. Ve tusemma bu vav ya elif isimlendirilirler. Yani bu illet harfleri isimlendirilirler. Hurufel meddi, med harfleri diye de isimlendirilirler. Çünkü vav sakin makabli medmum, ya sakin makabli meksur, elif de sakin makabli üstün olduğu zaman med harfleri oluyorlar. O yüzden onlara huruf med de deniliyor. Ve lin, bunlara lin harfi de deniliyor. Çünkü vav ya sakin makableri üstün olsa lin harfi de oluyorlar.
Vel elif ve elif hine izin o asıl harflerden birinin yerine geldiği zaman yekunu elif olur, munkalibeten çevrilmiş olur. Anil vavi vav'dan o evliya ya da ya'dan. Yani biz bir mu'tel fiilinde elifi gördüğümüz anda bileceğiz ki o elif ya aslı vav'dur ya da ya'dır. Örneğin vava örnek kale. Kale aslı kaveledir. Orada vav müteharrik makam metfu elife çevirdik oldu. Kale. Orada işte elif vav'dan çevrilmiş oluyor. Kale, K, Y, L, ya müteharrik makam metfu elife çevirdik oldu. Kale. Orada da elif ya'dan çevrilmiş oluyor. Ve enva'uhu bu mu'telin kısımları seb'atun yedi kısımdır. Yani 7 kısım mu'tel vardır. El evvelu birinci kısım, orada gizli bir minha var, o 7'ye gidiyor. Yani el evvelu minha mine seb'ati el mu'telül fai, mu'tel fa'dır. Yani faal fiilinde illet harfi bulunandır. Mu'teldir. Çünkü asıl harflerinden birisinde illet harfi vardır. Ama mu'tel fa diyoruz çünkü faal fiilin karşısına geldiği için o illet harfi. Ve yukalu deniliyor lehu bu mu'tel fa'ya el misalu misal da deniliyor. Niye misal deniliyor? Li mumathaleti sahihi, sahiha uyduğu için fi ihtimalil harekati, hareke ihtimalde yani harekelerde. Örneğin ve ade nesera, nesera bir sahih fiilidir. Vaade bir mu'tel fa'dır. Tamamen bütün harekelerinde sahiha uyduğu için ona misal. Misal bir mana mumasil yani denk, uyan manasında. Ona o yüzden misal adı da verebiliyoruz. Emel vavu, vava gelince bu illet harfleri arasında fetu'zefu bu vav hasfedilir. Minel fi'lil mudari'illezi ala yef'ilu, yef'ilu vezninde gelen mudari fiilinde vav harfi hasf edilir. O yef'ilu ki bir kesr aynı fiilin kesresinde. Eğer bir fiilimiz işte mesela vaade mudari ya'idu, eğer mu'tel faysa ya'idu gibi yef'ilu vezne geliyorsa orada o vav hasfe gider. Birazdan aslında yapacağız. Bir de o min mastarihi, bir de o mu'telfanın mastarından da vav hasfe gider. Ellezi o mastar ki ala fi'letin, fi'let vezninde olan mastarda da vav hasfe gider. Ama ve tuslemu o vav sağlam bırakılır. Fi sairi yani fi baki tesarifihi, o mu'telfanın geri kalan. Sair mana baki veriyoruz burada. Tesarif ise diğer çekimlerde, diğer sigalarda o vav ne olur? Sağlam kalır. Yani hasf edilmez.
Fetekulu sen diyorsun vaade diyorsun. Vaade madidir. Mu'telfadır çünkü faal fiilinde illet harfi olan vav gelmiş ve vav sağlam kalmıştır. Hasfedilmemiştir. Vaade söz verdi. Ya'idu aslı yev'idudur. Ala vezni yef'ilu ve vakı oldu ya ile kesre arasında ağırdır. Nasıl ki bir demme iki kesre arasında ağırdır. Vav hasfettik oldu ya'idu. İşte yef'ilu vezne geldiği için vav gitti. Hasfettik yani onu. Ya'idu söz veriyor veya verecek. İddeten aslı vi'detendir. Fiileten veznindedir. Biz o vav'ın harekesini ma ba'dine verdik. Sonrasına verdik. Sakin bir ayn'dir. Sonra vav'ı hasfettik oldu. İddeten o da fiilet vezne geldiği için. İddeten söz vermek. Ve va'den o da bir başka mastar-ı semaidir. O da söz vermek ama demişti ki yef'ilu da fiilet vezni dışındakilerde sağlam kalır. Hasfedilmez vav ve burada sabit kalmış. Fe o vaidun o yani o vaidun söz verendir. Vaid ismi faaldir. Vav yine sabit kalmıştır. Ve zake yine o mev'udun kendisine söz verilendir. O da ismi mef'uldur. Yine vav hasf edilmemiştir. Vel emru emir ise it söz ver. Birisi dese ki itte biz vav'ı göremiyoruz. Hani siz dediniz sadece yef'ilu vezne gelen bir de fiilet vezne gelen sigalarda vav hasfedilir. Burada niye hasfedilmiş? Biz diyeceğiz ki id emirdir. Biz onu ta'iduda bina ediyoruz. Ta'idu da bir mudarettir. Zaten orada mudarette vav hasfedilmişti. Biz bina ederken zaten vav yoktu. O yüzden yani biz onu bina ettik ve biz idi ta'idudan bina ettik. Ta'yı hasfettik. Sonunu cezmettik. İd kaldı. Dolayısıyla vav daha mudaretten hasfedilmişti. Emir bir fiili yapılmasını talep etmek. Yani ona diyoruz ki et söz ver. Yani söz vermesini talep ediyoruz. Nehy ise emrin tam tersi. Yani bir işin yapılmamasını talep etmektir. Mesela ve nehyü la ta'id. Söz verme. La nahiyedir. Ta'id gelmiş hem sigayı bozmuş hem manayı bozmuş. Ta'id lefze meczum la ile cezmesi hareken hasfıyla sonda hareke hasfe götürmüş. Bir de manayı da bozmuş. La ta'id sen söz verme, vaat verme. Ta'id de mudare olduğu için zaten ya'idu'da hasfe gitmiş. Ya'idu'da hasfe gittiği için ta'idu, ta'idu, a'idu, na'idu dediğimiz bu müfrat-ı hamselerde de o ya'idu'ya hamledilerek bab aynı izada derden bab olsun diye, yani bab aynı sırada olsun diye oralarda da hasf edilmiş, her ne kadar oralarda bir ağırlık yoksa da. Ve kezalke bu vaade ya'idu iddeten gibidir. Ve miqa yemiku miqaten. Ve miqa sevdi, yemiku seviyor veya sevecek. Miqaten sevmek. Ve miqa madidir.
Vav faal fiilinden gelmiş mu'tel fa'dır. Vav sağlam kalmış, hasfedilmemiş. Yemiku aslı yevmiku yef'ilu veznedir. Vav vakı ya ile kesre arasında ağırdır. Nasıl ki bir damme iki kesre arasında ağırdı, biz vav'ı hasfettik, oldu yemiku. Mikaten aslı vimkaten idi. Vav'ın harekesini sonrasına verdik. Sakin bir mimdir. Sonra vav'ı hasfettik, oldu mikaten. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in.